Bir küçük heme uğraması yaptık. beş dakika mola. Ayşegül ne almıştın göster bakayım.
Böyle dışı mıknatısla kapanıyor.
Çok hoşumuza gitti. Sticky notes. Hadi bakalım, güle güle kullan. Şimdi
Gidelim.
çok güzel kokular geldi.
Sağdan.
Oo, çok güzel bir yermiş burası. Dur. Şurayı da bir görelim de. Aa, şeye benziyor. Merş. Karadağ'da şeyin içerisine girmiştik böyle.
Hızlı anneciğim.
Hatırladın mı orayı? Kale içerisine girmiştik.
Ha.
Benzetemedin mi? Karadağ'daki.
Girişi. Zaten kale.
Böyle oralarda da cadde üzerinde şeyler vardı.
Ayşegül'cüm ileride bekle.
Tın tın.
Biraz daha ileri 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 ileri.
Bu da o. Gerçi burada Rathaus olmaz artık. Belediye binası tarzı bir yer mi artık? Neresiyse. Hanımlar orada bir video çek, şey, fotoğraf çeksinler. Ben şu tarafa doğru ilerleyeyim. Oo, meydan büyüdü burada. Şuraya bakalım. Katedral bu. Burası da güzelmiş. Böyle geniş meydanları açılınca çok hoş oluyor. Şöyle bir daha çekelim. Ayşegül daha o tarafta.
Burayı hallettik. Sana bu gong neyi hatırlatıyor Merviş? Saat üç. Yavaştan geri dönmeye başlayalım. Arabaya gidelim. Colmar'a doğru yol alalım. Colmar'a geldik. Şöyle bir, burası Old City tarzı gözüküyor. Arabamızı buraya bıraktık. Kapatalım. Kapattık. Şu parkomata da beş euromuzu ödedik.
Ama istediğine göre alıyorsun.
Kaç saat için mi?
Şu an saat on altı mesela, on sekiz otuza kadar iki buçuk saatlik aldı.
E, tabii kısa sürede şey yapıyor. İki, iki buçuk saate beş euro iyiymiş.
Aynen. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şey, bilgisayarı almadım.
Evet. Nereye gidiyoruz? Arkada kaldı galiba.
Şurada bir meydan var. Ha, o tarafta kalmış olabilir. Oralara doğru bakalım.
Arkada kaldı galiba. Gel anneciğim.
Şurada bir tane şey gözüküyor Merve.
Evet. Katedral tepesi.
<laughs> Ben katedrali tepesinden tanırım.
Ya.
<laughs> Burada.
Arabamız nerede?
<laughs> Tipo! Allah ya.
Ne diye?
Güzelmiş ya.
Evet şey. Su. Yeni su yapmış.
Suvumsu.
Su, su, su olmaya çalışan Tiko.
Çabası var.
Biraz esiyor sanki. Gölgeler.
Belki çıkarırız dedik montları ama olmadı. Şöyle bir ayrı bina. Burada yine o tarz yapılar devam ediyor. Şu tarafa doğru gidelim, sonra o tarafa da geliriz. Bir de bir şey de yiyemedik. Kızlar. Bir, şey, bir şeyle... Bir saniye. Şurada bir şeyler var, baksana bir yavrum. Sonra oraya da bakalım. Bak tepesine.
Orada da var bir şey. Bence buraya dalalım.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Bak şurası zaten. Şeyleri de gösteriyor tabelalarda da.
Ha. altı dakika yürüme mesafesi, beş dakika yürüme mesafesi, dört dakika yürüme mesafesi. Bir şeyler varmış burada diye. Evet, bu tarafmış. Yanlış oldu. Demek ki oradaki başka.
Ne?
Tepesi gözüken.
Ha, başka bir şey.
Yapsan kale içi de böyle olur. Aslında. He?
Sıkıldı belki de. Leylek getiriyor.
Aa. Bu tarafa doğru diyor. Bu hangisini gösteriyorsa, ne gösteriyorsa.
Ben de solda.
Ama orada şey var baksana o. Bu tarafı gösteriyor.
Ne o?
Bir tane yerde. Neyse o. Özgürlük heykeli gibi duruyor. <laughs>
O değil mi zaten, ben öyle gördüm.
Bak.
Bak evet, özgürlük heykeli.
Ha.
O şey gördüğümüz nerede vermiş? Tepesini gördüğümüz.
Bilmiyorum.
Sonra şu şeyin tepesinde.
Kayboluyor. Kaybolmayan katedral. Hayda orada kalmış. Şu değil miydi? Terso'ya geldik.
Arkada ben dedim evet orada.
Şu özgürlük heykeline bakalım bakalım nereye götürüyormuş. Özgürlük heykeli diye parkomata getirdi bize.
Nereye park ediyorsun?
<laughs> Sadece ödüyorsun, park etmek yok.
Evet. Ha şuradakiler mi?
Ee bitti mi Ermiş?
Asıl olay arkada.
Kandırıldım. Nazlı yari sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Ya da geldik burada bir yerde o söyledi. Gel kızım. Gel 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 gel.
Bak burada da gösteriyor. Bu tarafa doğru.
Nereye giderseniz gidin diyor bence.
Demek ki şurada bir yer. Bence burayı gösteriyor o zaman. Burada bir yer.
Şurada da gösteriyor.
Bence öyle bir yeri gösteriyorsun.
Emlakçıyı gördün mü? Bak.
Niye? Şuradaydı hayatım. Şöyle yapacağız. Hadi bakalım.
Oo, esti.
Peynirci var mıymış? Çok soğudu yalnız. Bu pizzacıymış meğer. Bir bak bakalım şeylere. Dur fiyatlara bir bakalım. Neler varmış bakalım. Dönüşte belki buradan yeriz. Tabii bir de anlayabilmek lazım. Ha şurada İngilizceleri mi?
Evet. Bak mesela ee, Burratina. Burrata var herhalde. Ee, on altı buçuk. İstersen on beşe de var. Aa, normal.
Tamam, burası şey yapabilir.
Evet, güzelmiş. Açık sokak.
on beş on altı tarzı bir şey. İç.